Sigarayı bırak, keyfine bak. Sigarayı bırakmanın faydaları hemen başlar. Sigarayı bıraktıktan sonra zamanla meydana gelen olumlu değişiklikleri paylaşıyorum. yirmi dakika sonra kalp atış hızınız ve kan basıncınız normal seviyelere düşer. on iki saat sonra karbon monoksit seviyeniz kanda normale döner ve kan dolaşımınızdaki oksijen seviyesi artar. Sigarayı bıraktıktan iki hafta ile üç ay sonra tüm dolaşımınız iyileşir ve akciğerinizin fonksiyonları artar. Sigarayı bıraktıktan bir yıl sonra koroner kalp hastalığı riski sigara içenlere göre yarı yarıya azalır. Sigarayı bıraktıktan beş yıl sonra ise inme riski sigara içmeyen bir kişiyle aynı seviyeye kadar iniyor. Sigara bıraktıktan on yıl sonra ise ağız, boğaz, yemek borusu, mesane, böbrek, pankreas kanseri ve akciğer kanseri riski önemli ölçüde azalır. on beş yıl sonra ise koroner kalp hastalığı riski sigara içmeyenlerle benzerdir. Dolayısıyla sigarayı bırakmak kalp hastalığı riskini büyük ölçüde azaltır ve daha uzun, daha sağlıklı bir yaşam